Merhaba arkadaşlar, bugün bu bug'da oynuyoruz. Unutmadan söyleyeyim, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Neyse biraz bu boktan şeylere bakayım. Bu ne lan, her şey az diğer hesaba geçiş yapacağım, biraz bu boktan şeylere bakayım.
Bekleyin bir bok gibi olmuş.
Bu klan bok gibi, hiç kimse oynamıyor, hepsi uyumuş, çıkmak istiyorum ve yapacağım. İşte bu benim diğer hesabı ve burada oynayacağım, bu da bug'lı, neyse oynayacağım. Mega kumbaraya bak, bok gibi. Karakterin hiçbiri gözükmüyor, Allah'tan isimleri var. Müyor Allah'tan isimleri var. Yanlışlıkla söyledim. Bu ne lan, samanlıkta iğne aramak gibi. Mezar kazan abimle oynayacağım, neredesin, nereye saklandın? Buldum seni, halim aç girelim, bu arada bok gibi oynuyorum. Bismillah, oyun başladı, inşallah bir olurum. Yanımda öldürmek isteyen biri var ama öldüremez, çok iyi kaçıyorum. Rozetlere bakın hele. Burada bir abi var ama beni öldüremez. Çok iyi kaçıyorum değil mi, ha ha ha. Yine mi sen, her yerde karşıma çıkıyor. Burada bir amca var, amcanın bavulları ağır gözüküyor. Amca kaçıyor. Ahanda herkes burada. Amca rahmetli oldu, gidip mezarını kazayım. Abi rahat bırak beni. Hala altı savaşçı kaldı, ölmeden kaçmalıyım. Abla yine mi sen, git başımdan. Birazcık saklanayım. Plastik top atan birisi geldi ve beni öldüremez. Bu robotun bakımından hangi mal sorumlu? Öleceğim bu dakika.
Sonunda bokum çıktı. Bir de yenildin diyor. Mortis üzgün gözüküyor. Galiba star hediyesi açıyoruz ama bir bok çıkmaz. Gizemli. Bu ne lan? Bu da bir bok sayılıyor, neyse yeni kostüm oldu.